Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yer TNT ile yer patlatma oynayacağız. Bugün yanımızda Zeynep var. Zeynep.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Merhaba.
Hadi gidip birinci seviyeyi yapalım.
Evet arkadaşlar, ben burada 4. seviyeye kadar geldim. Burada patlatıyoruz arkadaşlar.
Oo, altı çok uzunmuş. Geçti.
Arkadaşlar burası çok kolay bu.
Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli ama zor patlıyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce TNT'leri biriktirmemiz lazım.
Çalıştırma var mı burada?
Ha?
Çalıştırma.
Ne çalıştırması?
Bomba.
Galiba yok. Galiba yok arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık yukarı çıkıp neler var bir bakacağım ben ya. Hiç bakmadan geldim.
Ben de arkadaşlar.
Burada
Işınlanma bile var.
kaç wins'miş bu?
Yüzey.
5 wins 60K wins.
Aa!
Bu Robux'lu bunlar arkadaşlar.
Çabuk mu?
Aa, bunlar da Robux'lu. Arkadaşlar maalesef ya hepsi Robux'lu. Evet arkadaşlar, seviyemize inelim ve bitirdik. 9. seviye, 10. seviyede bitecek galiba arkadaşlar.
9, 100.
Birazcık TNT biriktiriyoruz.
Sen nasıl biriktiriyoruz?
Arkadaşlar. Zeynep bekliyorsun. Zeynep hayır, sadece bekliyorsunuz. O kadar.
Tamam.
Arkadaşlar seviye 10'a geldim.
Abi bunu kapatamıyorum.
Arkadaşlar bu 10. seviye ne kadar da zormuş ya. Arkadaşlar buradan birinci günlüğümüzü almışız.
10. seviye çok zor arkadaşlar.
Aa arkadaşlar seviyeyi bitirdik.
Hadi 36, 30, 24, 18, 12, 6.
Arkadaşlar burası çok zor ya. Burada ben yukarıda bekleyeceğim.
Oh, oha! Burası çok zor arkadaşlar. Abi
Aa nedir? Arkadaşlar ışından varmış. 3 yeniden doğuş gerekiyormuş.
ısınmam var.
Arkadaşlar. Bakalım buralara.
Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli.
Arkadaşlar ben bir sürü TNT biriktirdim. Hadi bir patlattım. Oo! Arkadaşlar 12. seviye varmış ya.
11. mi? Ne ara 11.sine geçtim.
Arkadaşlar burası elmas çok zor. Evcil hayvan. Oo arkadaşlar hiç yok galiba. Arkadaşlar yukarıdan bir şey pet alabiliyor muyuz?
11. seviye bitti.
Bir bakalım ya. Aa arkadaşlar böyle alabiliyormuşuz.
Aa,
Yüzü göstermiyor bu.
arkadaşlar
Aa arkadaşlar 3 tane pet açtım şu an.
ben atamıyorum. Açığa basıp atıyormuşuz. Tavşan
Arkadaşlar bakalım petlerimize. Oo.
açtık.
Tak tak tak. Arkadaşlar üçünü de taktık.
Aa, orta.
Şu an.
Şimdi ben üçüncüsünü de açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar petler gelmemiş. Onayla dedik.
Bakalım.
<gasps> Arkadaşlar sildi petlerimizi.
Evcil hayvan. Nasıl çekiyoruz?
Efsane çıktı arkadaşlar. Aa bu yine ortak arkadaşlar. Evcil hayvanlar. Bak bak.
19-19 gidiyor arkadaşlar benim.
Arkadaşlar taktık.
Nasıl pet takılıyor ben takamıyorum.
Zeyno sana göstereyim bunu. Aa takmış işte.
Takmış mı?
Hı hı. Arkadaşlar petlerimiz görünmüyor ama takılmış galiba.
76-76 gidiyor benimki. Şimdi 19. 38.
Arkadaşlar bunlar 2-2 gidiyor galiba.
Benimki 2-2 gitmiyor arkadaşlar. 47, 28, 9, 90, 71, 52.
Arkadaşlar böyle hep TNT mi bekleyeceğiz ya? Şöyle bakalım.
Oo, ben 14'e geçtim arkadaşlar.
Yukarı geldik arkadaşlar. Bakalım.
Oo. Oo.
Arkadaşlar bunlar hepsi Robux'lu ama.
Arkadaşlar ben bitirdim. Abi ben bitirdim, yenisine geçtim.
Kaçıncısında Zeynoş? Hangi seviyede bitiyor?
Herhalde 10, 13, 14 bitince.
Aa arkadaşlar.
Herhalde. Ya 15 ya 14.
Arkadaşlar hep patlatıyoruz şu an. Biraz daha bekleyeceğim ben arkadaşlar ya.
Evet, beklemek hem çok sıkıcı.
Arkadaşlar bu da 1000 ya. 1000 Robux.
Paralı mı?
O arkadaşlar hepsi paralı ya.
Bunları hem.
O şeye binelim bakalım. Patlattık. Oo, 201 verdi. 201 patlayış. Arkadaşlar buradan alabiliyor muyuz ya? Aa arkadaşlar böyle para verip alabiliyormuşuz.
Neyi?
Bunlardan.
Herhalde. Aa evet.
Evet arkadaşlar buradan bakalım. Oo bir sürü O arkadaşlar 15.
Kaç sefer var bilmiyorum.
seviyeye geçtik. Oo arkadaşlar çok güzel bunlar ya.
100 seferim mi var benim bilmiyorum.
O arkadaşlar 16. seviyeye geldim ben. Bitmedi benimki daha.
Ben pembe şeyi seçtim.
Neyi?
Pembe.
Ha.
Evet.
Ben de bakalım. Saygı. Yeşili seçemiyormuşum. Arkadaşlar ben buradan üçlü seçtim. Üçlü alabiliyor. Aldım arkadaşlar. 17. seviyeye geçtim arkadaşlar.
12, 13,
Bakalım birazcık bekleyelim arkadaşlar. Patlattık. Oo, 18.
14.
seviyeye geçtik.
Beni bekler misin abim?
Hemen Zeynep ama beklemek istemiyorum.
15'teyim.
Ben 19'dayım arkadaşlar.
Bombaların olur.
Seviye 20.
Hadi.
Patlattık. Oo arkadaşlar tuğlaya 21'e geldik ya. Saniye hep yükseliyor.
17.
Arkadaşlar seviye 22.
10. 18.
Oo arkadaşlar 23. Her kırdığımızda saniyem gidiyor ya.
19.
Aa galiba arkadaşlar her bir seviye geçince şey oluyor.
20. 21.
Saniyeler azalıyor. Arkadaşlar saniye azaldı.
Oo, 20 çok uzun.
Böyle hızlı patlatalım biraz.
Oha, 21.
Aa arkadaşlar. Bunu aldık bakalım. Bunu kapattık. Şimdi evcil hayvanlar. Bunu da taktım.
Hayır.
Arkadaşlar hızlı gidiyor ya bu. Seviye 29.
22.
31, 32.
Oo.
Arkadaşlar bu kadar çok mu ya yeni peti alınca? Seviye 34.
Çok. Çok uzun.
Arkadaşlar çok uzaklaşmışım ben ya.
Ben 23.
35.
23, 23. Çok zor arkadaşlar.
36. 37. Arkadaşlar bakalım paramızla yeni TNT alabiliyormuşuz altlardan.
Patlattı. Oo.
Yönetici 150K zafer.
24.
Biraz daha gerekiyor arkadaşlar. Sıçtım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Oh. Tekte geçiyoruz. 41 arkadaşlar seviye.
Ben tuğlamı değiştireceğim.
TNT deniyor Zeynep ona. Arkadaşlar bunu da tekte geçebiliyoruz ya. Bir bakalım yukarı.
Ben sondan ikinciyi, ben sondan üçüncüsüyü seçtim.
Arkadaşlar hızlanamıyorum ben ya. En sonunda üçüncüyü seçtim ben zaten.
Kan öfkesi.
Aa arkadaşlar. Burası kaç K'dı? Unuttum ya. 3 yeniden doğuş. Arkadaşlar bakalım doğuş yapabiliyor muyum? 20 milyon.
26.
Arkadaşlar yeni doğum yapıyorum ben. Aa olmuyor.
Yo, çok uzun.
Arkadaşlar yeni doğum yapamıyoruz galiba.
27. seviye çok zor.
Arkadaşlar o seviye 45.
Yuh, nasıl?
Seviye 46.
Nasıl?
Seviye 47. Seviye 48 arkadaşlar bunlar ne ya? Oha! En alta yaklaşmışız arkadaşlar. Şey olmuş. Şey o taşlara gelince bitiyormuş.
Oo.
49.
Ben 100 olduğunda
50.
50 arkadaşlar.
Hadi hadi 100.
51.
100 olsun. Oo, 105, 108, 111.
51. Aa arkadaşlar bitirdim. Ben ikinci seviyeye geçtim.
Aa,
Bir tane açamıyor muyum ya? Açamıyormuşum arkadaşlar. Ama yeni seviyeyi açtım.
nasıl?
Bak 52. seviye. Başka bir yere geldim direkt.
Işınlandan mı? Nereye? Bölge 2 mi?
Bölge 2'deyim ben şu an.
Ben geçemiyor muyum?
Zeynoş 51'den 52'ye gelmen lazım senin.
51'den 52 mi? Yok. 31 daha. Of!
Arkadaşlar ya. Bu kaçmış? 350k. Bu kaçmış? 1,5 milyon.
Oo.
Arkadaşlar seviye 57'ye geçtik 2 dakikada.
Ya arkadaşlar ya. Bombanın çalması çok sıkıcı beklemek.
Seviye 58. Arkadaşlar bu ne ya?
31, 32. Oo, çok.
Arkadaşlar seviye 58'deyiz hala. Seviye 59. Nasıl geçtik arkadaşlar ya? Arkadaşlar hala birazcık TNT gelsin ya. Arkadaşlar patlattım, seviye 60. Birazcık şey alak ya.
Arkadaşlar çok sıkıcı.
Ya arkadaşlar bu merdiven de çok zormuş ya.
34 da çok çok zor. 35.
Arkadaşlar ya şu kenardan mı yapacağız? Ah, arkadaşlar kesin olacak.
Oo, para bir sürü.
Arkadaşlar aldık. Seviye 2, seviye 2 yumurtaları bunlar arkadaşlar. Açtım bir tane. Nadir çıktı. Bir bakalım.
36. Oo, çok sıkıcı.
En iyi evcil hayvanları takamıyor muyuz ya? Bakalım. Bunu çıkardım. Bunu taktım. Oo arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olacak. Seviye 61. Arkadaşlar bu 20.000 cana ulaştı ya. Patlattım, seviye 62. Arkadaşlar daha da aşağı iniyorum.
37.
Oo. Ali Efe beni bekle beni.
Beklemek istemiyorum Zeynep.
Daha 37'deyim.
Arkadaşlar seviye 63.
70 38 ya.
Arkadaşlar 63. İnanamıyorum ben hala ya. Kaç tane renkli cam geçmişiz? 1, 2,
34.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En aşağıya inelim bakalım. Oo. Bir sürü TNT, artık TNT'miz 10-10 yükseliyor ya. Patlama gücü.
Oo, çok sıkıcı.
Seviye 65. Bakalım şimdi yukarıdan tekrar bir pet alalım. Arkadaşlar burada yine çıkmak zorlaştı. He, çıktık arkadaşlar. Paramızı 1 milyon mu yapalım ya?
41.
Yok, ben 1 milyon yapmayacağım.
42.
Yine mi nadir çıktı ya?
Kaç renkli şey geçtim arkadaşlar, bakalım. 1, 2,
Seni de çıkardım. Diğer nadiri tekrar taktım.
3,
Bakalım.
4,
O 11 11 yükseliyor arkadaşlar.
5,
Her bir pet alınca.
6 tane mi? 7.
Arkadaşlar seviye 66, aynı camla aynı renk olmuşuz ya.
Arkadaşlar hala 43. Deyiz like atmadığınız için.
Arkadaşlar burası ne kadar da zormuş ve daha da çok daha güzelmiş ya.
44.
Arkadaşlar seviye 67. Bütün TNT'leri açalım mı arkadaşlar? Minecraft TNT'leri ya. Bu bölge 2. Aa, bölge 2'ler de varmış arkadaşlar.
Olacak.
Benimki şu anda. Arkadaşlar yeni bölge 2'den aldım. Bölge 5 tane varmış arkadaşlar ya.
Yuh, çok uzun.
Arkadaşlar bu ne kadar da çokmuş ya.
46. Oo.
50 bin. 50 bin ya. 50K arkadaşlar.
Abi çok uzun sürüyor patlaması.
Arkadaşlar bir Zeynep'e bakalım mı ya? Geliyoruz. Arkadaşlar bu neden hiç hızlanmıyor ki bilmiyorum ben.
Zeynep yanına geldim. Bak. Lan. Arkadaşlar bak Zeynep'in yanına geldim ama TNT'lerden gözükmüyor. Aşağı inelim ve diğer seviyeye geçelim. Arkadaşlar 70 seviyeye gelmek üzereyiz. Ve patlattım arkadaşlar, seviye 70. Zeynep bitirelim. Arkadaşlar birazcık birinci bölgeye doğru gidelim ya. Hatta bir TNT'lere bakalım sınırlı da. Oo. Arkadaşlar en yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum ben hala. Bakalım böyle yapalım. Hatta arkadaşlar şöyle bir aşağıya inelim. Bakın. Seviye 71'e geçtik. Zeynep şarj aleti. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar çok uzun.
Arkadaşlar seviye 72. Zeynep bitirelim artık.
49. Ay, bir yukarıya çıkalım. Dur. Ben bir şey patlatacağım. Bir son. O 50.
Arkadaşlar. Zeynep 50'ye geldi arkadaşlar. Hadi Zeynep iki tane daha seviye patlat. Senin yanına geleyim. Arkadaşlar burası da çok zormuş ya.
Of.
Burası da bitmedi artık.
Seviye 73.
Aa, arkadaşlar seviye
51.
Özgür'e bastım arkadaşlar. İstediğimiz gibi direkt patlatabiliyoruz durduğumuz yerde. Aa, sıfırladı arkadaşlar bu. Galiba mayını sıfırla diye bastık. Ama arkadaşlar benimki çok çabuk patlıyor.
Oo 52. 50.
Bölge 1, bölge 2, 250k.
52'deyim.
500, 1 milyon nerede?
Şimdi bölge 1, bölge 2'ye bakalım.
Ha. 950 magma şeyini aldık arkadaşlar. Bu daha da kolay, daha da direkt oluyor ya arkadaşlar. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 51, 55.
53'te seni bekliyorum. Ne, hangi bomba?
Bu bölge 2'den yeni bombalar aldım ben.
Of, çok sıkıcı.
Özgür'ü bıraktık. Zeynep bak bu magma diye ismi var.
Arkadaşlar çok uzun.
Arkadaşlar seviye 60. 1 seviye 62'ye geçeceğiz.
Arkadaşlar ya.
Bir yukarıya çıkalım, buluşalım.
Arkadaşlar ya. Hadi bir yukarı gidelim arkadaşlar. Bir bakalım. Zeynep gel Zeynep.
Yukarı. Oo, ikimiz de aynı anda çıktık. <laughs> 1, 2, hadi 3,
Arkadaşlar ya.
4, 5, 6, 7,
Arkadaşlar 701 ile ne alabilirim? 1 milyon 40. Öfke. 3 milyon.
8, o 8 tane daha.
Bölge 3'e bakalım arkadaşlar. 4 milyon. Bölge 4. 50 milyon. Bölge 5. 250 milyon.
Bunu nasıl kapatacağım? Bunu nasıl?
Evet arkadaşlar, Zeynep'i bekliyoruz artık. TNT'lere baktık ya. Şimdi. Hadi Zeynep, geldin mi?
Geldim.
Hadi bitirelim.
Yan yana gelelim arkadaşlar. Pes.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Yeni bölümler ve yeni yeni videolar almak için artı yeni videolar ve yeni bölümler açmak ve çekmemiz için abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayınız. Bye bye.
Görüşürüz.